Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an saat e, yediyi on beş falan geçiyor. yedi, yedi çeyrek falan geçiyor aynen. Bugün okulun ilk günü ve siftahı C G ile açacağız. C G ile okula gideceğiz. Ve bunu kayda alacağım, sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuza bindik. Bismillahirrahmanirrahim deyip yola çıkalım. Teker patlatmayak mı ya? Arkadaşlar, e, rüzgar sesi biraz fazla çıkabilir. Onun dışında pek bir sıkıntımız yok. İnşallah.
Siz tek tekerleri çok seviyorsunuz ama plaka açık. Yani, yani genel olarak etrafta çok polis oluyor. Mobeseler var. O yüzden çok teker yapamayacağım. Kamera kayıtta mı diye baktım da.
Yani arkadaş bizi bir tık delmiş olabilir. Helal olsun lan öyle. Böyle de geleceğiz ama.
Ee, ya ben ama şimdi e, sinirlendiğim nokta ne? Niye yani? Bu kalabalık niye? Baksana abi ya. Niye nasıl yapıyorsun ya? Vallahi niye okula gidiyorum? Çok konuşmuyorsam kusuruma bakmayın. Ee, zaten ben normalde böyle video çekmeye, bu şekilde video çekmeye alışık değilim. Yani çok yaptığım bir aktivite değil bu şekilde video çekmek. Polis abilerimiz de buradaymış, ablalarımla beraber. Ee, çok yaptığım bir şey değil yani. Ne diyeceğim, ne konuşacağım bilmiyorum. Ve daha çok şimdi biraz da tek teker mek teker yapınca yola odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden biraz suskun olabilirim, kusuruma bakmayın. Ben diyordum sabah tekeri yapa yapa geçerim buraları. Polislerimiz, vatanımız beni düşünerek polislerimiz izin vermiyor. Kesinlikle tım tım gideriz şimdi. Böyle çok basit. Arkadan her an bir polis gelebilir ki daha önce başıma gelmedi değil. Özellikle zaten Adana'yı bilenler bilir. Burası full polis. Full artı full ya. Ghost gibi bir şey amına. Zaten az kaldı ya. Çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Biri arıyor, bakalım kim arıyormuş. Alo. Efendim? Kanka vallahi tekeri yapa yapa geliyorum. Insta üç yüz altmışı da açtım, YouTube'a video atacağım. Okulun ilk günü C G L'ye gidiyorum diye. Baraj yolundayım. Neredesin sen? Tamam geliyorum. Teker yaparak geleyim mi, videomu çek.
Kanka ben şu an Büyük Kafe'ye varmak üzereyim. beş dakikaya bilemedim on dakikaya oradayım. Abi burada çok polis var, bu ne ya? Ne? Hangi yoldan mı geliyorum? Aksa, kanka Aksakat'ın arasından gireceğim. Aksakat'ın arasından gireceğim. Çıtır dönere doğru. Hadi ya. Geliyorum kanka, geliyorum vallahi geliyorum. Yok kanka bisikletle geliyorum. Gerçi bu da bisiklet gibi bir şey amınım ama. Oğlum kanka bu ne amınım, bak çok polis var ha. Aşırı derecede bildiğin gibi değil. Normal değil bu kadar polis olması. Lan he he. Şeyden geliyorum ben. Karataş yolundaki evden geliyorum. Kanka okulun ilk günü diyedir umarım, çünkü çok pis bana bakıyorlar bazen. Egzoz var ya. Kaç saat kaç ki? Lan yetişirim tabii oğlum, beş dakikaya oradayım. Seni de mi alayım? <laughs> Kanka arka lastik minik ama alırım ben seni, ne olacak, en kötü jant patlanır. Oğlum bak çok da trafik var ha, sikerim ben böyle işi ha, hiç beğenmedim ben bu işi. Kornaya basa basa geliyorum amınım. Oğlum şimdi arabanın aynasını bir tanesine çarpsam var ya. Kaçarım Allah'ıma. Ben geçeyim mi ablam? Kanka YouTube videosunda sen de konuşuyorum, Allah kahretsin ya. Lan geliyorum. Şimdi bir şey diyeceğim. Neyin önündesin? Kanka sen çıtır dönerin önünde bekle. Maksimum beş dakika. Ben şimdi Katmerci dayının göbeğindeyim. Işıklarda bekliyorum. Pardon. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Oğlum lan YouTube videosunu izlememiz lazım ha beraber. Paylaşım, paylaşım, beraber izleyelim. Lan bu trafik ne? Oha oğlum ya. Ben bak ben işte bak trafik var tamam mı? Ben ışıklara varana kadar üç kere yeşil ışık yandı. Abim ne yapıyorsun sen burada ya? Pardon abi ben geçebilir miyim? Ben buradan nasıl geçeceğim? Ya kardeş böyle işe sıçayım. Kanka ben kaldırıma çıkıyorum. Geliyorum amına. Kanka görmezsin, Katmerci dayının oradayım çünkü daha. Oğlum hadi bak bir tane daha iş geldi. Bunu kaçırsam alırım ha. Lan basın lan. Ne? Allah. Allah kahretsin. Kanka kırmızıda geçtim, ceza yedim herhalde. Dayıcım bir dakikanı alacağım. Oo abla. Lan abla bana çarpıyor. Ah!
Kanka. Lan Saral. Ee, ışıklar, ışıklara varmak üzereyim. Aksakal. Benim bir tane kötü bir arkadaşım var. Saral Götüdek. Onu almaya geliyorum. Orada bekliyor yavşak. Atlan. Yavşak.
Yaptır beni bebeğim.
Tutun lan yavşak. Kanka sikecekler abi bize. Vallahi çok kötü sikecekler. Yeter gezdik biz. Yarrak gibi geziyoruz amına koyayım. Atla lan. Kardeş. Sara kaldır şu motoru ya. Kaldır. Lan dur yarram, ne yapıyorsun? Biraz sola git.
Tamam oğlum yeter lan.
Kaldır, kaldır. Kaldır lan.
Lan daha ne kadar kaldın gerizekalı.
Evet arkadaşlar, bugün Göt Saral'la birlikte okula geldik.
Sikim böyle okul ya. Gelecek olan varsa gelmesin. <laughs>
Bunu Recep Hoca'ya göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu Halime. Kendisi bir civciv. Şimdi Halime'yi tavana yapıştıracağız arkadaşlar. Kanka siz eşek misiniz? Bak şimdi. Şu an seni mi çekiyor lan? Bir böyle bak bak.
üç yüz altmış çekiyorum.
E yarram demin böyle çekiyordu zaten. Arkadaşlar bunlar salak. Bu Emir Tüzün. Emir Tüzün'ü YouTube videosuna katıyorum arkadaşlar. Bu da Tahir Oskay. Bu da Mustafa Sızmaz. Bu da Emir Efe Pınar Baba Pro. Bu da Kaan Aktaşak.